Babacığım. <laughs>
Yemek duasını oku.
Emdallah.
Öyle değil, ellerinle beraber elini.
Emdallah. Nimeti Allah. Belki Allah. Nimeti Allah.
Yok, yanlış oldu. Baştan oku.
Hı, tamam.
Bismillah çek önce.
Belki Allah.
Hayır, elhamdülillah, elhamdülillah.
Emdallah, emdallah. Nimeti Allah. Belki Allah. Amin. Sefasını Allah. Amin.
<laughs>
<laughs>
Sildin mi?
Açalım.
Bak duaları öğrenince babacığım sana ne yapıyor?
<laughs>
Oku şimdi duayı tekrardan.
Emdallah, nimeti Allah.
Ama iki kere elhamdülillah.
Belki Allah.
İki, elhamdülillah iki kere. Bak Bismillah çekiyorsun, iki kere elhamdülillah diyorsun. Bismillah'ın çek.
Belki
Heh. Elhamdülillah, elhamdülillah.
Emdallah, emdallah. Nimeti Allah. Belki Allah. Nimeti Allah.
Şefa.
Amin.
Şefa.
Sefasını Allah.
<laughs> Canım güzel.
Amin.
Bir de ben sana böyle şey yapınca Allah'ım çok şükür de.
Allah'ım çok şükür.
Yaşıyorum ben. Açabiliriz şimdi.
Şimdi.